Ya bu diyor vurmayacak ya. Vallahi billahi. Öldürdü bir haftada bizi ya.
Alo.
Orman çek sağ Körtepe tarafı çek. Körtepe haberi. Bu ikinci çek.
Allah. Allah. Helal olsun. Ayağını gibi bile kesin Harun. Dur ayağını gibi çöz.
Çöz, çöz, dur, dur, çöz.
Dur. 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 Ayağını çöz abi, ayağını.
Açma, açma.
Açma, açma.
Ulan açma.
Durun ayağını çözüyorum bak.
Hadi.
Bu iş yıkılacak.
Hadi bakalım. Aa, gözler de uyuştu.
Aa, uyuştu ya. Demin böyle miydi la o?
Aç. Aç lan. Aç. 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 Aç.
Ha.
Aa, kapıyı kapat.
Ya takıncaksın amına.
Aç.
Tak bence takınca. Vallahi takıncaksın bak.
Asıl asıl asıl. Ha kızım. Ha kapıyı kapat ondan sonra.
Aç aç aç.
Kapatın gari.
Aç.
Kerim abla kapıyı kapat.
Kerim abla kapıyı kapat diyor.
Aç.
Aç. Tamam.
Aç aç.
Tamam.
Uyuşturucu anda bir şey olmaz yavrum.
Uyuştu uyuştu.
Bir de vallahi var bir şey olmaz ya.
Vallahi uyuştu hiç olmaz ha.
Sen görüyor musun?
Ya sen.
Ha.
Bak 1,5 gram almış o. Gidiyor.
Yem saman verin gari buna da.
O bu yem zamanın yemez.
Ama kendi imkanlarımızla 50-60 kişiyle akşam Denizli Hasan Beyler Mahallesi Körtepe civarında akşam bir ev varmış. Orada 50-60 kişiyle damak attık. Orada yakaladık. Aldık geldik adama Dadallı Abdül Usta'ya, Abdil Dayı derler, Kılıç Dayı derler. Ona satmıştık ama şu anda hayvanımız zayıfladığı için bu arkadaşa teslim etmeyeceğiz. 29 bin lira para vermişti. 29 bin liranı bugün akşam iade edeceğim. Evimiz çok hırçın olduğu için akşam kimse yanaşamadı korkusundan. Ama ben tek başıma yanaştım ve taktım. Arkadaşlar yardım etti. Onun yardımıyla 5-6 iple ayağından bağladık. Her yerden bağladık. O şekilde gözleri kapattık ve uyuşturduk. Yine o şekilde arabaya kattık. Aldık geldik. Ahırımıza kattık. Bu hayvan 30 gün filene Selmiye ve Dadarlı Duran Ovası derler. O arada kaçak durdu. Ama ondan sonra bizim hududa geçti. Bizim huduttan deniz hududuna geçiyor. Orada 2 gün sonra, 3 gün sonra deniz hududunda yakaladık. El birliğiyle, vatandaşların el birliğiyle. Herkese çok çok sağ ol. Teşekkürler bana yardım edenler için.